Evet arkadaşlar, Falçata TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Suzerain isimli oyuna bakacağız. Bu isim ne demek bilmiyorum arkadaşlar, pardon. Sanırım bir ülkenin ismi ya da bir dünyanın. Evet. Vay, Nazım Hikmet sözüyle başlıyor arkadaşlar, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Okumadım ama Nazım Hikmet'ten bir alıntıyla başladı oyun. Bakalım. Evet, nereden geldik? Varlıklı bir aile, orta sınıf bir aile, bir de impoverished bir aile, ne demek bilmiyorum. Orta sınıf bir aileden gelmiş olalım arkadaşlar. Sanırım böyle daha iyi olur. Adımız Anton oldu. Normal bir çocukluk geçirmişiz. Hayat kötü değil. İyi bir okula gidecek kadar şanslıydın diyor. Pekala. Yıllar geçti. 1908'de doğduk. Yıl oldu 1923. Tarih dersinde... Evet, bir devrim olmuş arkadaşlar. Artık krallık değil, bir cumhuriyet, Sordland Cumhuriyeti varmış. Pekala. Şöyle küçük bir telaşlandık diyelim. Mezun olduktan sonra üniversite sınavında yüksek bir not aldın. Ne okumak istersin diyor. Şimdi hukuk mu okuyalım, ekonomi mi okuyalım, tarih mi okuyalım? Ekonomi okuyalım arkadaşlar. Milletin cebine para girdikten sonra bizi seçmeye devam ederler herhalde. Falan filan diyor. System where prices for goods and services and determined by the open market. Şimdi doğru arkadaşlar, yani evet. Biz sonuçta komünist değiliz arkadaşlar. Open market var yani bizde, anladın mı? Herkes mal kendi fiyatını belirler. Arkadaşlar okumayacağım. İngilizce bilmiyorsanız zaten yani. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. 22 Mayıs 1927. Kampüse askerler girdi. Öğretmenlerimiz falan gözaltına alınmaya başlamış. Bir grup öğrenci protesto yapmaya çalışmışlar. Tabi Peter Wechtern ve ben arkadaşımla birlikte protesto edelim arkadaşlar. Kampüsün içinde böyle ekolanan, yankılanan bir duyuru yapmış. General Luderin askeri sıkı yönetimi ilan etti. Lütfen geri çekilin ve şeyler işte sınıflarınıza, odalarınıza gidin dedi. Askerlere karşı yürüyen büyük bir öğrenci akınına dahil oldun diyor. Pekala. Arkadaşlar bir öğrenci düşmüş yere. Nasıl olduğunu söylemiyorum. Ve herkes bir taraflara kaçışmaya başlamış diyor. Biz yerimizde duralım. Bakalım ne olacak. Askerler bizi dövdü. Evet, bu rejime karşıyız biz şu anda. You didn't want to stay idle and decided to join political debate group diyelim. Şimdi Monica diye bir kızla tanışmışız arkadaşlar gittiğimiz yerde. Onun neyinden hoşlandığımızı soruyor. Onun zekasından güzelliğinden hoşlanmış olalım. Hadi bakalım.
The politically charged environment led you to... Yani bu durum seni Rediot sosyalist değiliz arkadaş biz, yok. Nasyonalist de değiliz aslında. Yani nasyonalist olalım hadi bakalım nasıl olacak merak ettim. General Ricard, Luderin ve onun adamları tarafından çevrelenmiş arkadaşlar. İşte onun teslim olması isteniyormuş. Teslim olma çağrısını şey yapmışlar arkadaşlar. Biz teslim olmayacağız kardeşim demiş. Biz döveceğiz sizi ve biz bu ülkenin başına geçeceğiz demişler. İnanamadık arkadaşlar. Sordland plunged into a chaos. Evet, bir kaosa sürüklendi ve sivil savaş çıktı içeride şimdi de. Ricard'ın bu saldırısı daha fazla işte insanın ölmesine neden oldu. <laughs> Tek millet, tek sistem, tek insan diye bağırabiliriz. Kaosu bitirin, durgunluk istiyoruz, biz denge istiyoruz diyebiliriz. Eğer birleşirsek kazanırız, ayrılırsak düşeriz diye. Ya tabii ki arkadaşlar. Ne diyeceğiz? One nation, one system, one people diyoruz ve devam ediyoruz. You are marching against Ricard. The students and soldiers supporting the coup gathered a few hundred meters away. Many socialists were among them. You knew something was going to happen. Ne yapalım? Gidelim mi kalalım mı ya? Kalalım bakalım neler olacak orada. Ölmeyiz inşallah. Çok büyük bir çarpışma yaşandı. Askerler öğrencileri dövmeye başladı. Tanklar yollara çıktı. Ve bu kaos anında bir kızın tank tarafından ezildiğini, ezilmek üzere olduğunu gördün. Koşup kurtarmaya çalışalım. Ve yetişemedik. Asla yüzünü unutmayacağız. Çarpışmalar bir sivil savaşa başlattı. Korku senin kendini insanlardan bir sürede olsa uzaklaştırmana neden oldu. Böyle bir anda olduğun yerde hissedemedin diyor. Monica bizim iyileşmemize yardım etmiş ve işte aramızdaki aşkı falan böyle şey yapmış. Aşk sayesinde böyle şeyler olmuş yani. Ama diyor, it was a difficult time for love. Sevgi için çok zor bir zamandı. Chaos must end. Bu kaos bitmeli diyoruz. Ve devam ediyoruz. 1929 Republic of Sordland. Cumhuriyetimiz kaçıncı yaşında? Cumhuriyetimiz 6. yaşında şu anda. Tarquin Sol, evet işte bir ayaklanma başlatmış ve kaosu bitirmiş. He wrote a new constitution and restored stability. The people saw him as a savior. İşte tekrar dengeyi sağladı. Tekrar böyle herkesin rahat rahat bir şeyler yapabilmesini sağladı ve yeni bir oluşum oluşturdu. Bilmiyorum Türkçeyi de unuttum şunu okumaya çalışırken bir yandan çevirmek ne kadar zor ya. İnsanlar onu kurtarıcıları olarak gördü ve United Sordland Party, Birleşik Sordland Partisi'ni kurmuş ve oranın başkanı olmuş. In the first ever elections. İlk seçimlerde bu adama oy verelim mi arkadaşlar ya? Ne yapalım bilemiyorum ki. You did not vote.
You voted for the United Sword. Verelim arkadaşlar. Şimdi bunlar güçlüdür. Biz bunların içine gireriz. Kaleyi içten fethedip en başa, sonra en başa tek adam olmaya doğru bir yol izleyeceğiz. Evet. Haziran 1929. Verdiğimiz işte United Sordland Party, yani Birleşik Sordland Partisi seçimleri kazanmış arkadaşlar. Büyük bir çoğunluk onlara oy vermiş. Mezuniyetimizden sonra Monica ile görüşmeye devam etmişiz ve onun böyle evlenmeye niyet olduğunu fark etmişiz arkadaşlar. Fakat askerlikten o zaman da bir celp gelmiş ve bizi çağırıyorlarmış arkadaşlar. Gidip vatani görevimizi yapmanın tam zamanı. 1930 Bergia Region, Bergia bölgesi. Büyük bir sivil savaş Vehlen'i, yani komşu ülkemizi etkisi altına almış. Joseph Lancia. Sınır görevine gidiyoruz. Sınır görevinde çok işte soğuk bir kış günü bir sınır görevine gidiyoruz ve Gumren Outpost. Outpost'ta Türkçesi ne lan Outpost? Karargah falan. Karargah olabilir arkadaşlar. İşte yani hani oradaki bir çadıra gidiyoruz. Karlı yerlerde birkaç saat yürüdükten sonra anlam veremediğimiz sesler duymaya başlıyoruz. Bir gürültü kopuyor. Sesin nereden geldiğini anlayamıyoruz. Çünkü görüş alanımız çok kısıtlı. Ve işte sesin geldiği yeri daha iyi görebilmemiz için bir yanımızdaki arkadaşlarımızla, yani bizim squad'ımız, bizim takımımız bir şey görebilecekleri bir yere doğru ilerliyorlar. Bir grup mülteci bizim sınır hattımıza, sınırdaki o tellerimize dayanmış arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Onların geri dönmesini mi isteyelim yoksa geçmelerine yardım mı edelim? Şimdi biz nasyonalist bir adamız arkadaşlar. Şimdi bu ne demek? Çok kararsız kaldım. Geçmelerine izin vermeyeceğim ya, geri göndereceğim onları. Evet işte yani mülteciler bizim onları geri götürdüğümüzü görünce çok şey yapmışlar. Hayal kırıklığına uğramışlar. Gidip sınır görevlilerine, sınırdaki askerlere teslim etmişiz onları. Ve birkaç ayda askerde kaldıktan sonra bizim askerlikle alakalı işlerimiz, vatani görevimiz sona ermiş. Vatan olan görevlerimizin tamamını büyük bir başarıyla yerine getirmişiz ve sivil hayata geri dönmüşüz. Yıl 1931 olduğunda Monica ile birlikte hayatlarımızı birleştirmeye karar vermişiz. Ve işte gidip kızı ailesinden istedikten sonra Holsort'ta bir seremoni gerçekleştirmişiz. Yani bir düğün gerçekleştirmişiz. Aynı yıl United Sordland Party, yani Birleşik Sordland Partisi bizi yüksek bir maaşla bir şeye, yani bir iş vermişler bize arkadaşlar. Peki. It was important to start your career on good foot, so you accepted it. Ve kabul etmişiz. Diyor ki İktidardaki partiye çalışmak güç için en kolay, en kolay güç elde etme yoludur. The financial compensation was too great to pass up. Yani verdikleri para öyle göz ardı edilemeyecek bir paraydı. It was the best opportunity to change the country for the better. Ülkeyi daha iyiye götürmek için en iyi seçenekti diyoruz ve devam ediyoruz. Ekonomi asistanı olmuşuz. Çok uzun ve çok zor çalışma işte koşullarımız varmış. Gecelere kadar çalışıyormuşuz arkadaşlar. Yüzlerce sayfa ekonomik raporları izliyormuşuz. Fakat bu şekilde de önümüzdeki merdivenleri tırmanmış oluyoruz. Yıl 1933 olduğunda President Tarquin Sol was elected once more. Şimdi arkadaşlar Sol, yani bizim parti başkanımız kendisini bayağı güçlendirmiş oldu tabii ki böylece. Ve ekonomik olarak da son 10 yılın en iyi ekonomisini gördükleri için insanlar tekrar sola, yani bizim partimize, yani sol derken sol, adamın ismi Sol, o yüzden Tarquin'e oy vermişler ve bir kere daha seçilmiş ve böylece gücünü gittikçe arttırıyor. 2 Nisan 1934 yeni bir 5 yıllık plan, yeni 5 yıllık plan ve yan şeyler, yan görevler ve yeni 5 yıllık plan bizi bayağı bir zorlamış arkadaşlar. Şimdi bizi yanına çağırmış bu Tarquin, tamam mı? Ve bizi böyle bir tam anahtar pozisyon, böyle dedikleri güçlü bir pozisyona getirmek istemişler ve bu birleşimin en genç üyesi olmuşuz. Ve tabii ki anında kabul ettik arkadaşlar. Çünkü yani bizim düşüncemize de uygunlar çünkü biliyorsunuz. 1938, Haziran 1938. Peter'ı da yanımıza almışız. Yanımızda güvenebileceğimiz insanlar olsun diye. Ve bir oğlumuz olmuş Frank. Bize işte güzel bir an yaşatmış, öyle diyor. Biz valla şimdi ailemize mi, biraz ailemizle vakit mi geçirsek yoksa ailemizi boş verip pozisyonumuzu geliştirmeye mi çalışsak? Yani yılların da yarısına geldik. Ama bu kız bizimle evlenirken bunu biliyordu arkadaşlar. Biz parti içinde güçlenmeye çalışacağız ve bu ülkenin başkanı olacağız. Evet. Along with Peter, you have done great things to cement your position in the party. Yani yerinizi sağlamlaştırmak için Peter'la birlikte gerçekten çok iyi şeyler yaptınız. Bu sırada evde Monica ve Frank bizim tabi yokluğumuzu hissediyorlarmış çokça. Aynı zamanda Başkan Sol otoritesini biraz arttırmaya başlamış. Biraz otoriter olmaya başlamış. Artan egosu parti içinde bir takım anlaşmazlıklara yol açmış. Yıl 1945 olduğunda Sol 5. kere seçimleri kazanıyor. Yani ne zamandan beri? 1930'dan beri mi? Yok. 1929'dan 45'e kadar arkadaşlar yaklaşık 16 senedir. Yaklaşık değil, tam olarak 16 senedir başımızda şu anda. Başkan Sol Yerini böyle hani %51'e 49'la kazanmış, tamam mı arkadaşlar? Ve halk artık böyle, yani bu gayet tanıdık gelecek size şu an söyleyeceğim şeyler. Bu arkadaş sol 5. kere tekrar kazanıyor, tamam mı? Ama böyle %51'e 49 gibi bir şeyle kazanıyor böyle, yani zorla kazanıyor. Oyları çalıyorlar, tamam mı? Geçmiş yıllarda, geçen yılda artık ülkenin durumu bayağı kötüye gitmiş. Yani hani corruption, yolsuzluk artık had safhaya gelmiş ve insanların artık hayat kalitesi çok düşmeye başlamış. Paralarının değeri kalmamış vesaire. Bu sırada şimdi arkadaşlar önümüzde 3 tane yol var. Bir, bu parti içindeki solun karşısına artık parti içinden de bir şeyler olmaya başlayacak. Bir ayaklanma çıkacak. Ya onu savunmaya devam edeceğiz. Onun hala lider olduğunu söylemeye devam edeceğiz. Ya böyle sağdan soldan çok etliye sütlüye bulaşmadan bir izleyeceğiz olayları. Ya da karşısında bir yani bu şey yapacağız. Ne yapacağız? Ya da karşısında bir pozisyon alıp biz partinin başkanlığını oynayacağız. Şöyle bir izleyelim ya, bakalım ne olacak. Yıl 1946 olduğunda Ewald Alfonso diye bir yenilikçi ve yetenekli bir iş adamı partinin içinde güç kazanmaya başladı. Bu sırada da kongreye giderken kendi grubunun içindeki oyları korumak için sol herkesle yüz yüze görüşmeye başlamış ve bize kadar gelmiş. Bize Ekonomi Bakanlığı'nı öneriyor. Ekonomi, İş ve Enerji Bakanlığı'nı öneriyor bize. Eğer bir sonraki seçimde onun yanında olursak. Şimdi bu adamın, hani bu adam seçilirse, tamam mı? Böyle bir bakanlık bizim işimize yarayacaktır. Ama bu adam parti içinde bu kadar şey... Neyse biz bu adamın yanında duralım. Evet, her tarafımız parti bayraklarımızla süslenmiş. Binlerce politik figür, lobici ve bu işten kar elde eden herkes bu partinin içindeki seçim herkes tarafından izleniyor arkadaşlar şu anda. Ve voting for the party leadership, parti liderliği için oylamalar başladı. Şimdi sola verelim oyumuzu. Unfortunately Sol lost the leadership. Politikadan artık sol çekilmiş. Kendi evine, yazlık sarayına gidip tatil yapacakmış. Ya bu arkadaşın yaptığı ve meydana getirdiği olaylar, ülkenin genel durumu yani hani savaştan bizi çıkartıp yeni bir ülke yaratmıştı. Bunların hiçbiri, gelişmelerin hiçbiri unutulmayacak diyor. Biz solun gitmesini, solun sonunda gitmesine sevinelim mi? Solun gitmesinden çok mu üzülelim? Yoksa ya bizim için fark etmez ya baştaki adam biliyorsun. Bir ay sonra kızımız doğdu. Monica kızın ismini Diana koymuş. Şimdi arkadaşlar bir yandan kızımız doğdu, bir yandan da seçimler yaklaşıyor.
Partiye katılmayacağım ben bu sefer, ailemle geçireceğim zamanımı. Şimdi arkadaşlar muhalefet lideri sekreteriyle seks yaparken yakalanmış ve bu tabii ki bir seks skandalı olmuş. 1990'lar Türkiye'sine bakabilirsiniz eğer böyle bir şey görmek isterseniz. Ya oyun bana çok tanıdık geliyor bir yerlerden sürekli. <clears throat> Ben ölmemeye çalışıyorum.
Silivri. Silivri.
<laughs> Bunu saklamaya çalışmışlar fakat <laughs> tabii ki böyle bir skandal çok fazla saklanamamış arkadaşlar. <laughs> 32. gün belgeseli arkadaşlar. 28 Şubat'ı izleyebilirsiniz bunun için. Neyse biz tekrar seçilmişiz. Sorland'ı daha iyi bir ülke yapmak için mi savaşalım yoksa arkadaşlar ben hala merdivenleri tırmanmaya çalışacağım. Oyun bitti, ben hala içeride güçlenmeye çalışıyorum. The presidency of Evil Alfonso saw many bold reforms but was followed by a serious economic recession. Recession. The other parties announced their bids for the 1953. Niye 1953 diye okumadım diye soranlara bir şey demeyeceğim. But the unfair... <laughs> Fakat şimdi seçim sistemimiz <laughs> arkadaşlar, seçim sistemimiz şey değil. Unfair yani hani oğlum kelimeleri Türkçesine hatırlayamıyorum.
Adil.
Çeviremiyorum. Ha?
Adil değil.
Ha? Seçimlerimiz adil değil arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey olunca tabii biz ne yapacağız? Bir krizi daha atlatamaz mıyız? Ekonomik resesyon hakkında böyle kötü mü, hani telaşlanalım mı yoksa telaşlanalım mı bizim reputasyonumuz, bizim şeyimiz için, parti içindeki ya da kişisel olarak. Reputasyon arkadaşlar, reputasyonu da gidin öğrenin ya, Allah Allah. Şurada var ya A1 İngilizce ya, A2 İngilizce ya. Hadi hadi B1 olsun ya. B1 İngilizce ya. Şunu öğren, ben niye çevirmeye çalışıyorum sabahtan beri, sinir oldum ya. 5 kere oynamıştım ha şu anda. Bir yandan da size çevirmeye çalışıyorum.
İtibar.
He?
İtibar.
İtibar ya, itibar, reputasyon. Şimdi arkadaşlar ben resesyon hakkında biraz şüpheliyim. Together with Peter. Peter'la birlikte USP içindeki yerimiz yükselmiş arkadaşlar. New Wing in the party. Aha, partide yeni bir kanat oluşturuyoruz şu anda. Partinin içinden çıkıp arkadaşlar, CHP'nin içinden çıkıp Memleket Partisi'ni kuran Muharrem İnce mi dersiniz? AK Parti'nin içinden çıkıp Deva Partisi'ni kuran Ali Babacan mı dersiniz? Yoksa Birleşik Sordland Partisi'nin içinden çıkıp kendi partisini kurmak isteyen Kemal mi dersiniz? Hadi bakalım. Alfonso'ya artık kardeşim diyelim, sen bir çekil bu işlerden diyelim yani. Bir karşısında duralım artık. Ocak 1953. Bizim tabii ki söylediklerimizi ciddiye almamış ve Kabinesini tekrardan oluşturmuş fakat yakın çevresindeki birçok insan onu yüzüstü bırakmış. Onu terk etmiş. Bizim bu durumdaki diplomatik duruşumuz partinin içindeki oyların bize gelmesini sağlamış arkadaşlar. Ve böylece arkadaşlar şu önüme bir ilikleyeyim önce. Bir saniye. Ve böylece partinin başına biz geçtik. Her şehri, her kasabayı kampanyamız sırasında, mitinglerimiz sırasında ve televizyonlardan söylevlerimizin gösterilmesi sayesinde bir şey için söz verdik ve o şey demokratik reformlar yapacağımıza dair mi olacak yoksa halkımızın değerlerini tekrar yerine getireceğimiz anlamında mı olacak diye soruyor bize. Demokratik reform diyebiliriz ama biz bir batı ülkesi değiliz arkadaşlar. Biz en başta da seçtiğimizi hatırlayın. Neydik? Nasyonalisttik. Nasyonalistlerin başındaydık. Üniversitedeyken gittik nasyonalistlerle, milliyetçi insanlarla ne yaptık? Ocaklarda çay içtik arkadaşlar. O yüzden bugün biz halkımızın, ülkemizin değerlerini koruyacağız ve böyle diyeceğiz. Great Nation of Sordland. Sordland'ın güzide insanları. Oha. Dışarıdaki ve içerideki düşmanlara karşı bizim onurlu ulusumuzu koruyacağız. Koruyacağıma dair söz veriyorum. Bugün her zamankinden daha çok bir bayrak altında birleşmeli ve değerlerimizi korumalıyız. Çok yaşa Sordland diyoruz ve canlı yayınımız sona eriyor. Evet, seçim günü milyonlar oylarını atmaya sandık başına gitti ve artık gerçeklerle yüzleşme zamanı. Bakalım neler olacak. As Anton Rayne, you have made many promises to the people of Sordland in order to gain their votes. They must be considered very carefully. Bunu iyi düşünmüş olmaları gerekiyordu. Seni başkan seçmeden önce iyi düşünmüş olmaları gerekiyordu diyor. Çok haklı.
Ne yapalım arkadaşlar? Batıcı mı olalım, doğucu mu olalım ya? Burada artık bu Sordland Cumhuriyeti'nin başkanı olduk. Kariyer adımlarımızı kariyerimizde yavaş adımlarla ilerledik. Yavaş yavaş parti içinde kendimizi güçlendirdik. Kartlarımızı iyi yerlerde oynadık ve ülkenin başkanlığına sonunda getirilmiş olduk. Peki ilk bölüm böyleydi. Eğer oyunu beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarda videoları geliştirmemiz için veya sizin için daha ne yapabiliriz bunları söyleyebilmek için yorum yapmayı unutmayın. Kanala destek için abone olabilir, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler.